Yayla yollarında kaldım yalnız.
Çekti develeri Nadastan, nadastan aman. Gülmeler birbirinden bedesten, bedesten aman. Devesi var cansız, gerdanı var belsiz. Ben olamam.
Düşmez, düşmez. Düşmez.
Bizim konuştuğumuz oluyor ki. Mağara
Hem sallanarak gidiyor. Tuvan da kentler buldu da orada oturacak yeri.
Ya, sallar.
Ha, biraz hafif koşturabiliyor musun?
Beri yönünü çek gayrı, kıvraçık. Vay, ay, çocuk düşüyor. Çocuk öyle havala. Çek.
Düşürecek Allah.
Ay, Allah. Çocuğum! Bir şey oldu mu anam?
Ramazan Bey, oturabilirsin, gel.
で、落ちたんですね。ラクダがドーンとした。その時にカメラで撮ってたんですけど、すぐカメラを置いて、で、そのラクダに首のところにガッて真向こうになって、で、ラクダに噛まれて。
で、子供は、ラクダはそれで立ち上がって、子供は助かったんですけど、彼はここに大痛みを受けました。
Hafif yani hızlı deve yürüyordu. Ondan sonra çocuk kaydı devenin kısmından. Boyuna doğru düştü diyor. Ondan sonra deve sinirlendi, çocuk orada tutunamadı, aşağı kaydı ve deve bir anda altına aldı, üzerine oturdu diyor deve. Ramazan, herkes bağırdı falan, Ramazan çekiyordu, biz de çekiyorduk diyor. Kamerayı herkes bıraktı, çocuğu yardıma koştu. Çünkü ölecek yani biraz geç kaldı diyor. Ramazan kafasını devenin tutup gitmeye çalıştı, o döndü, aldı elini şey diyor deve.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Yayla yollarında kaldım yalnız.